İstanbul'da kendi halinde bir balıkçı olduğu öğrenilen Ömer Korkmaz, vatani görevini Sahil Güvenlik Çanakkale Grup Komutanlığı'nda yapıyordu. Adaşı Su
Buzlu mu? Buzsuz mu?
Anlamadım İskender Bey.
Lan oğlum neyi anlamadım? Buzlu mu içersin, buzsuz mu?
Ben içmesem.
Öyle bir şansın yok.
İyi. Buzlu rica edeyim ben. Tamam İskender Bey. İki tane kafi. Fazlası bana dokunuyor da. Çok teşekkür ederim.
Sen kaç senedir bunların yanındasın?
On sene kadar.
On senedir yanında durduğun adamları niye satıyorsun oğlum sen? Şerefsiz misin?
Önce... Önce onlar beni sattı İskender Bey.
Ne oldu? Nasıl sattılar?
Derin mevzu. Müsaade ederseniz.
Etmem. Anlatacaksın. Vaktimiz bol. Mesele madem derin, birlikte dalıp dalıp çıkarız.
Müsaade var mı?
Remzi. Lan oğlum herife bir rahat versene ya.
Bana yıllarca ailedenmişim gibi davrandılar. Ama hiçbir zaman ailelerine layık görmediler.
Neyini layık görmediler?
Damatlığımı.
Damatlığımı İskender Bey. Ömer'in kardeşini istedim. Dido'yu çok istedim. Vermediler. Küçük gördüler beni. Gidip o Ali şerefsizine verdiler.
Kızın gönlü var mıydı sende?
Murat diye yanıp ölüyordu. Abisi olacak Ömer şerefsizi girdi aramıza. Kızın aklını bulandırdı.
Sen şu Ömer'i bana iyice bir anlat. Ben de o Ömer'e elimi öptürtmezsem, kız kardeşine de senin ayaklarını öptürtmezsem, senin gibi şerefsiz olayım. Sen diyorsun ki ailesi için her şeyi yapar. E dün öyle davranmadı. Hastaneye adam yığdı Fuat. Herif tınmadı bile.
İskender Bey, dün elinde siz vardınız. Babanızın öyle bir şey yapmayacağını bildiği için böyle davrandı. Yoksa ailesi için her şeyi yapar bu herif.
Eniştesinin avukatı var. Güzelce bir kadın. Onunla mevzusu ne?
Kız klasik toy avukat. Şöhret olmak için bunların davasını kullanıyor.
Bu listeden başka kim için dizlerimize kapanır Ömer?
Abi, en garibanı, en çaresizi kimse onu oynamamız lazım.
Gariban babası Ömer Korkmaz diyorsun. Remzi. Remzi. Remzi! Uyan oğlum uyan. Bugün abinin günü. Bugün Ömer'e öyle bir oyun oynayacağım ki hayatının geri kalan kısmında bugünü unutamayacak.